Şifreyle korunan her beş sunucudan dört sunucu hackleniyor. Anahtar çiftlerini, yani keypairs'ları kullanarak bu riski ortadan kaldır. Güvenli bir şekilde sunucuya bağlanmanı sağlayan, şifre yerine geçen kriptografik kimlik doğrulama yöntemidir. Nasıl çalışır? Bir anahtar çifti iki parçadan oluşur. Public key sunucuya yüklenir. Private key sadece sende kalır, kimseyle paylaşılmaz. Ne işe yarar? Bu sistem şifre girmeden güvenli giriş, S S H bağlantısı yapmanı sağlar. Yani bulut sunucuna bağlanırken sunucu sende doğru özel anahtarın olup olmadığını kontrol eder. Eğer eşleşirse seni doğrular ve erişim izni verir. Böylece parola kullanmana gerek kalmaz. Bu da hem daha güvenli hem de daha pratik olur. Günlük hayattan örnek. Sunucularınızı banka kasası gibi düşünün. Bankadaki kasanın kilidi sizin public key'iniz, anahtar ise sizde bulunan private key'inizdir. İkisi eşleşince kasa açılır. Yani S S H bağlantısı oluşur.